Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Değerli takipçilerim, dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, nasılsınız? Diyeceksiniz ki ya her cuma salı günü video çekerdi. Bugün niye video cumartesiye kaydı? Malum dün Türkiye için çok önemli bir müjdeli bir haber oldu. Karadeniz açıklarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti Fatih gemisiyle 320 milyar metreküp doğalgaz bulduğunu belirtti devletin yetkilileri. Ve bunun da Türkiye'ye olumlu yansıyacağı, maddi ve manevi açıdan ileriki yıllar için, belki bizler hemen bunun faydalarını hemen göremeyeceğiz. Bazıları hemen şey diyor, doğalgaz faturası ucuzlayacak mı? Doğalgazımız ne zaman düşecek falan diye. Sevgili dostlarım, yapılan bir araştırmaya göre doğalgazın deniz açıklarında sıvılaştırılmış veyahut da boru sistemiyle çıkarılarak kendisine ulaştırılması yaklaşık 5 ila 10 yıl arasında sürüyor. Gerçi Cumhurbaşkanımız 2023'te doğalgazın evlere ve daha sonra ihracat açısından yayılacağını söyledi 4 yıl içerisinde. O zaman aklıma şey geldi, herhalde dedim sıvılaştırarak bunu depolama sistemiyle Türkiye'ye ulaştıracaklar. İnşallah memleketimiz için hayırlı bir haberdir. Enteresan olan şey 2002'den beri iktidarda olan hükümetimiz, devletimizin başında olan insanlar bunu 9 kere 9. kez açıklıyorlar. Yani inşallah bu seferki doğrudur. Çünkü diğerlerinin hiçbir şekilde etkisini göremedik. Hatta şunu da söyleyeyim. Bu kış içinde doğalgaza zam geleceğini tahmin ediyorum. Sizler de tahmin ediyorsunuzdur. Neden mi? Çünkü bunun için medyum ve müneccim olmaya gerek yok. Takdir edersiniz ki doların, euronun bu kadar yükseldiği, %96 doğalgaz, pardon petrol ihtiyacı, %99 doğalgazı dışa bağımlı bir ülke olarak biz ödemelerimizi dolar üzerinden yapıyorsak ve doların ve euronun bu kadar yükseldiği bir ortamda muhtemelen BOTAŞ'ta, başkent doğalgazda, neyse işte Ankara için konuşuyorum, doğalgaz fiyatlarına zam geleceği maalesef aşikar. O yüzden dünkü güzel haberin yansımalarının hemen olmayacağını bilmemiz lazım. İnşallah da bir an önce bu hızlı bir şekilde Türkiye'ye dönüş olur. Çünkü 320 milyar metreküp doğalgaz için şöyle bir size rakamsal olarak bir bilgi yansıtayım. Türkiye'nin sanayide ve evlerimizde kullandığı toplam doğalgaz yıllık tüketim 14 milyar metreküp. Yanlış duymadınız. Bu gerçekten bulunduğu iddia edilen metreküp miktarı korkunç bir rakam. O yüzden de bunun maddi ve manevi bize çok olumlu yansıyacağına inanıyorum. Ama bugünkü videomun konusu bu değil. Videonun konusundan da anlaşılacağı üzere sigara içmek mekruh mu yoksa haram mı? Şimdi benim gibi uzun yıllar sigara içmiş ve 4 yıl önce babasının vasiyetiyle, rahmetli babamın vasiyetiyle sigarayı bırakmış bir abiniz, bir kardeşiniz olarak bu konuyu içmeyen bir kişi olarak ele almak en tabii hakkım. Çünkü ne demişler? İmamın dediğini yap, gittiği yoldan gitme.
Fakat burada bu sözün ben muhatabı değilim. Çünkü yapmadığım hiçbir şeyi bu kanalda sizlere anlatmadım sevgili kardeşlerim. Alkolle ilgili videoyu da daha sonra çekeceğim. Ama sigara ile ilgili İmam Hatip mezunu bir abiniz, bir kardeşiniz olarak bize okulda şunu öğrettiler. Sigara içmek takrimen mekruhtur. Yani harama yakın ihtimali olan bir kullanım, davranış biçimidir diye öğütlediler. Fakat Diyanet İşleri Başkanı'nı çok haz etmem. Birçok anlattıkları ve söylediklerini beğenmem ama sigara ile ilgili verdiği hutbede kendisine katılmamak elde değil. Çünkü Diyanet İşleri Başkanı'nın da söylediği gibi maalesef, yani burada beni izleyip içenlere söylüyorum, sigara içmek haramdır sevgili kardeşlerim. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen fetva makamısın. Bir İmam Hatip okudun da ne burada gelip bize fetva mı veriyorsun? Ne demekmiş sigara haram kardeşim diyebilirsiniz. Ancak şunu çok net ifade etmek istiyorum ki sigaranın haram olmasının nedeni sadece sağlığınıza verdiği zarar değil kardeşlerim. Kısa kısa hemen bu konulara değinelim. Buraya bazı notlar aldım. Kendimden bir örnek vereyim. Şu an sağlığı, sıhhati gayet yerinde. Alo 187'yi falan oralara arayarak ilaç bırakmak için ilaç almamış. Bir gecede, gece 12'de son sigarası içip söndürmüş ve ertesi gün sigarayı bırakmış bir kardeşiniz olarak bu videoyu çekiyorum. Hiçbir sağlık problemim yok. Doktor bana içersen ölürsün dememiş. Sigara ile ilgili gördüğünüz gibi rengim benzim gayet yerinde. Hatta sigarayı bırakınca daha da parladım. Esmer bir insan olmama rağmen. Çünkü sigara en çok cildinize, ellerinize zarar veriyor. Ve sigaraya neden bırakmaya karar aldım biliyor musunuz arkadaşlar? İşte haram olmasının en önemli nedenlerinden biri. Rabbim ne diyor Kur'an'da? Estağfirullah. Yiyiniz, içiniz, lakin israf etmeyiniz. Allah israf eden kullarını hiç sevmiyor sevgili kardeşlerim. Allah'ın sevmediği bir şeyi takriben mekruh deyip geçiştiremeyiz. Şimdi neden? Ben 4 yıl önce sigarayı şunun için bıraktım arkadaşlar. 4 yıl önce maddi açıdan sıkıntılı dönemlerdeydim. Maalesef şu anda da Türkiye'de birçok insan maddi sorun yaşıyor. İşsizlik problemleri var vesaire vesaire. Ama 4 yıl evvel çoluğumun, çocuğumun, eşimin ve evimin rızkın ben ek hesabımdan paramın olmadığı hallerde bile cırt diye kart çekerek sigara aldığımı fark ettim ve kendimden utandım. Dedim ki Allah'ım bugün aylık şu anki sigara fiyat üzerinden konuşalım. Günlük bir kişi ortalama bir paket sigara içiyor. Yani sigara başlayanlarda otlakçı paket taşımayanların o 5-7 tane içenleri saymıyorum. Ama cebinde paket taşıyan herkes eninde sonunda 1, 1,5 ve 2 pakete çıkmak gibi bir zorunluluğu var. Çünkü alışkanlık öyle bir şey ki insanoğlu yetinmiyor. Elindekiyle yetinemiyor, daha fazlasını istiyor, daha fazla tüketme eğilimindeyiz. Yani günlük 15 liradan bugünkü fiyattan hesaplıyorum. Öyle en pahalı sigaradan da hesaplamıyorum.
Aylık sigara maliyetimin 450 lira olduğunu fark ettim. Ne kadar geç fark etmişim değil mi? Yaş 44, 40 yaşında bırakınca lisede falan başlamıştım diye hatırlıyorum. Yani bayağı geç fark etmişim. Peki bugünkü koşullarda 450 lira ile ne yaparız? Kendi aile yaşamımdan hesap ettim. Aylık su faturam, elektrik faturam, bina aidatı, bir de doğalgaz fatura yazlık fiyattan hesapladım. Yani aklınıza gelmesin, açayım. Ortalama su faturam 100 lira gelir, elektrik 150 lira gelir, 250. Cep faturam, kendi cep faturam bir tane, 3 kişilik bir aileyiz, onları söylemiyorum. İşte ortalama 50-60 bandında, aidat 50 lira, doğalgazında yazlık 100 lira falan geliyor. 50, 60, 100 lira falan. Ortalama 1, 2, 3, 4, 5 kalemi ben buradan ödeyebildiğimi fark ettim. Şimdi size soruyorum. Çektiniz, havaya üflediniz. Ne oldu? 450 lira gitti. Rica edeyim. Rica edeyim. Şu an birine deseniz ki ya bana 450 lira para ver. Kimse vermez siz. Ama siz 450 lirayı ama kredi kartınızdan ama ek hesabınızdan harcayarak çoluğunuzun çocuğunuzun kendi boğazınızın şeyinden kısarak paket taşıyıp bir de bu sigarayı kullanıyorsunuz. Hele iki paket içenlere Allah yardım etsin. Allah akıl fikir versin. 9 liraya tekamül ediyor. 9 lirayla oturun hesaplayın, aylık bir fatura giderinize denk gelir. Hatta buna kışlık doğalgazı, kışlık elektrik faturasını, bunları da ilave edebilirsiniz. Peki şimdi size huzurunuza soruyorum. Sigara mekruh mu, haram mı? Sağlık boyutuna gelecek olursak, sigara insanı keşke sadece akciğer kanseri yapsa. Sigara beynimize, üreme organlarımıza, midemize, kalbimize, kalp damarlarımıza, bağırsaklarımıza. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Niye sigara içen insanların birden büyük tuvaleti gelir? Hiç düşündünüz mü? Niye insanlar kahvaltıdan sonra bir sigara içince hemen koştur koştur tuvalete giderler? Çünkü bu bağırsaklarımızın bile çalışma prensibini bozuyor sigara. Sigara içtiğiniz zaman ayaklarınız, elleriniz, yüzünüzdeki, saçınızdaki, görüntünüzde her şeyi mahu perişan ediyor. Size şimdi bir örnek vermek istiyorum. Birisi gelse dese ki her gün sana bir doz zehir vereceğim. Bunun için de bana aşı parası 15 lira vereceksin ve ben bunu her ay yapacağım. Takriben de 30-40 yıl içinde öleceksin deseler böyle bir para verir misiniz? Veriyorsunuz işte. İşte böyle bir parayı biz vererek sağlığımızdan olduğumuz gibi bir de tutuyoruz, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu sigarayı veren, özellikle parayı veren babalara seslenmek istiyorum. Bu parayı veriyorsunuz çocuğunuza en ucuz sütü, en ucuz bisküvi, en ucuz balonu, en ucuz ya da en az harçlığı veriyorsunuz. Bugün 450 lirayı bir yere koysanız yılda ne yapıyor biliyor musunuz? 12 ile çarpın, yaklaşık 5-6 bin lira civarında bir para yapıyor arkadaşlar. Ben bu videoyu size ukalalık ve ahkam kesmek için çekmiyorum. Sigarayı bırakmış, bir gecede bırakmış. Diyeceksiniz ki ya arkadaş hocam sen nasıl yaptın da bunu bıraktın?
Her şey beyinde biter arkadaşlar. Eğer siz içtiğiniz sigaranın veyahut da alkolü vuruyor. Alkole hiç değinmiyorum şu an. Video uzar gider. Onu ayrı çekeceğim. Bir insan bunun maddi ve manevi ve sağlık boyutlarını düşündüğünde insan nasıl bırakmaz bu sigarayı ya? İnsan kendini nasıl ölüme götürür ya? Ya inanın yani bir de içmeyen insanların kahvelerde orada burada, gerçi sigara yasağı var ama hala bu yasağa uymayan mekanlar görüyorum. Adam sigara içmiyor. Sigara içenlerin yanında pasif içici duruma gelip çarpı 5 çarpı 10 sigara dumanını kendi içine çekerek daha da büyük hastalanmaya neden oluyor. Bir de şimdi yeni furya çıktı. Türkiye, Suriyelilerin, Arapların gelmesiyle her yer nargile kafe oldu. Her yer. Bayağı Arabistan olduk ya. Nargile kafelerde insanlar şunu söylüyorlar. Ben sigara içmiyorum, nargile içiyorum. Nargile sudan geçiyor ya, az zarar veriyor. Acaba öyle mi? Google'a girin, nargilenin akciğerinize verdiği zararın sigaraya göre kat be kat ne kadar fazla olduğunu bir araştırın, bir okuyun. Oturup ben şimdi burada bir de bununla ilgili ukalalık yapmayın. Hayatımda hiç nargile içmedim. Toplam 5 kere içmişimdir. Sigara içtiğim dönemde sigarayı bıraktım. Hatta bana arkadaşlarım dediler ki ya pro iç, sigara içme, nargile iç ne olacak falan dediler. Arkadaşlar ciğerinize diye böyle çektiğiniz zaman o duman nereye gidiyor ya Allah aşkına bana bunu söyleyin ya. Boşa mı gidiyor, uzaya mı gidiyor bu yani? Bu direkt ciğerlerinizdeki o sizin hava almanızı, nefes almanızı sağlayan oradaki parçalara yapışıyor ya. Oradaki hücrelere yapışıyor. Ve bir gün ne olacak biliyor musunuz? Takriben mekruhtu ya. He. Haram ne zaman olacak? Bir doktor size akciğer kanseri olduğunuz gün. O zaman mı harama düştüğünüzü fark edeceksiniz? Yapmayın. En çok buradan da devletin yetkililerine seslenmek istiyorum. Sigara, alkole çok karşı olduğunuzu söylüyorsunuz ama en çok da vergi oradan alıyorsunuz. Bu işte bir tezat olmalı. Yani hem bunun sağlığımıza zararlı olduğunu kamu spotlarıyla gözümüze gözümüze sokacağız. Sonra sürekli paraya sıkıştığımızda sigaraya ve alkole zam yaparak insanların maaşlarını, şunları bunları oradan ödeyeceğiz. Yani aslında burada büyük bir hezeyan var. Haramla da insanların maaşını ödeyen bir yapımız var. Evet, şimdi buradan ne anladık? Şunu anladık arkadaşlar. Lütfen sigarayı bırakın. Çocuklarınızı, eşlerinizi, her şeyden önce kendi sağlığınızı ve yaşamayı seviyorsanız sigarayı bırakın. Bu bir kamu spotu değildir. Bunun için bana devlet para falan ödemiyor. 1800 küsur aboneyle işte buradan sesimi duyurmaya çalışıyorum. Eğer bu videoda söylediklerim içinize batmadıysa, eğer sizi kızdırmadıysam ne olur sigara içen insanlara da bu videoda gönderin ki insanlar belki bunun vesilesiyle bırakırlar, ailelerine maddi olarak daha büyük katkı sağlarlar, hem de çocuklarının başında olurlar. Annelere buradan seslenmek istiyorum. Hamileyken sigarayı bırakın.
Sigara içmeyi hamilelik öncesi özellikle yeni evlenen genç kardeşlerimiz içmeyin. Çocuklarınıza yazık etmeyin. Kendinize yazık etmeyin. Sağlıklı birer anne olmak ve sağlıklı evlatlar dünyaya getirmek istiyorsanız ne olur sizler de bu melanetten uzak durun. Yani sözlerim bu videoda sadece biz erkeklere değil, kadınların da çok fazla sigara ve alkol tükettiğine şahit oluyorum. Buna da acayip üzülüyorum. Sigara ve alkol kullanmayan başkalarının tabiriyle ya hocam sen çok sapsaman bir hayat yaşıyorsun ya. Sigarasız, alkolsüz, eğlencesiz hayat mı olur? Ne zaman görsek kitap okuyorsun, öyle videolar izliyorsun, video çekiyorsun. Arkadaşlar, kaliteli yalnızlıkla, güzel bir sağlıklı yaşamla insan daha büyük keyif almaz mı? İlla uyuşturucuya, sigaraya, alkole tevessül mü etmemiz lazım? O yüzden size tavsiyem, evet hepimiz öleceğiz ama oksijen tüpüyle ölmek yerine, değil mi? Güzel güzel uykuda ölmeyi Allah'tan niyaz ederim. Bir videonun daha sonuna geldim sevgili dostlarım. Bu videoyu paylaşın, beğenin, abone olun, bildirimleri açın vesaire vesaire bir şeyler yapın işte. Çünkü içimden gelen, insanlara faydalı olacağını düşündüğüm videolar çekiyorum. Sizlere emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.